Arkadaşlar, İlginç Eyüp kanalından yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Abimizin arabası Connect. Bir problem var abimizin arabasında. Direksiyon sallama şikayetiyle geldi. Biz tabii ilk aşamada hiç daha bakmadan bu lastiktir düşüncesiyle arabayı kaldırdık. Baktık. Yalnız arabada ne olduğunu size göstermek için şimdi <laughs> bu videoyu çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar lastiklerin dönüşüne bir bakacağız. Lastiklerle jantlarıyla alakalı bir durum var mı yok mu diye. Yani normal şartlarda birazdan olayın ne olduğunu göstereceğiz size. Lastiklerin bozuk çıkması lazım. Bunun için olayı görünce anlayacaksınız. Bakın videodan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama lastiklerin dönüşü gayet düzgün arkadaşlar. Şimdi olayın ne olduğunu gösterelim. Arkadaşlar bakın, kısa bir tur atacağız. 500 metre gidip geleceğiz sadece. Şimdi arabanın direksiyonuna 40 ile 50 ile giderken bir dikkat edin arkadaşlar. Bakın. Arabanın direksiyonuna videodan dikkat edebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın. Yavaş giderken şu hareketi yapıyor. Yani 40 ile 30 ile giderken şu hareketi yapıyor. Bu hareketin ne olduğunu şimdi asıl meselenin ne olduğunu göstereceğiz arkadaşlar şimdi size. Bakın direksiyona 40 ile 50 ile giderken hafif sağ sol, hafif sağ sol yaparak gidiyor. Normal şartlarda bu olayın tamamen, yani hiç bakmadan bu arabaya söylemiş olsak deriz ki abi ya lastiklerinde ya jantlarında problem var muhtemelen deriz. Ondan sonra lastiğine jantına bakarız ama demin ki gördüğünüz gibi arabanın lastiklerine jantlarına baktık. Herhangi bir anormal dönüş yok arabada, lastiklerinde, jantlarında. Şimdi olayın ne olduğunu göstereceğiz arkadaşlar size. Şaşıracaksınız yani bundan böyle bir şey yapar mı dersiniz ama yapıyor yani. Maalesef böyle arkadaşlar. Derdimiz tamamen şu. Olayın ne olduğunu bir tespit edelim. Sonra çözümü var arkadaşlar. Onu ne olduğunu bir gösterelim size. Biz olayın ne olduğunu tespit ettik tabi de. Bakın şimdi arkadaşlar. Arabanın altına giriyorum. Bakın arkadaşlar, arabanın akisleri yeni değişmiş. Her iki tarafta yeni değişmiş. Problem yok. Ancak olması gereken bir şey var. Şimdi bakın aks şöyle tuttuğum zaman, yani videodan pek anlaşılmıyor ama aks şöyle bak çok hafif, yani şuradan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Çok hafif şöyle köreye dikkat edin. İçeri girip çıkacak bakın. Çok az bir şey oynayacak ama sol tarafa bakalım. Bu akis hiçbir şekilde oynamıyor arkadaşlar. Bu akis şu taşıyıcıyla şanzımanın arasında sıkışmış. Şu akis Bakın hiç, hiç içeri dışarı oynamıyor arkadaşlar. Bu akis oynaması lazım. Şu körüğün içerisinde lale dediğimiz böyle katmanlı dönen bir şey var. Bu lale birbirinin içerisinde katlanarak, yani birbirine çarparak döndüğü için bu olayı yapıyor arkadaşlar. Arabanın derdi ne jant, ne lastik, ne balans, ne rot arkadaşlar. Arabanın derdi tamamen bu. Abi arabaya derdimizi anlattık, gösterdik. Şimdi yapmamız gereken olayı söyleyeyim abi. Sağ akis olması gerektiği gibi, yani hafif içeri dışarı oynuyor. Sol akis hiç oynamıyor. Sol akis sökülecek. Eğer içinde pul falan varsa o pul alınacak. Yani şanzımanla tekerin arasındaki o parça varsa alınacak. Yoksa bile akis tornada 1 milim 2 milim kısaltılacak. Olay bu yani. Başka hiçbir şey yok. Arabanın bütün derdi bu. Biz aracı tespit ettik olayını ama çözümü bizde değil. Biz abimize anlattık. Abimiz gidip bunu yaptıracak artık. Abimizin derdi çözülecek. <laughs> Eyvallah abi, görüşürüz. Arkadaşlar arabadaki derdi şuradan şöyle gösterelim size. Şu akis lalesi dediğimiz arkadaşlar bu. Bunun içerisinde bir dönen o lale dediğimiz kısım var. Şimdi akisin şu boyu görüyorsunuz. Bunun burasından bir vida takılıyor buna. Şu akis şurası, tam olarak şurası boy olarak buna uzun geliyor arkadaşlar. Yani şu boydan şuradan, şu boydan arkadaşlar şuradan, yani aşağı yukarı 2 milim, 2,5 milim falan kısaltılsa arabanın derdi çözülecek arkadaşlar.